Şimdi yeni taktiğim shotgun'la nişan almadan ruh hastası savunması yapacağım. Manyak munyak dalacağım. Hayır, ölmeyeceğim. Eğer ölürsem vazgeçerim, bir daha yapmam o zaman. Ama bir kere denemem lazım.
Oh. Abi evet, gezerek maç kazandım Frozen ya.
Necati ben de öğrenemedim ya. Aman haritayı kim öğrenecek, deli misin? Ömrünü buna vermen lazım.
Abi ya öyle açılar var ki yani adamlar yalamış yutmuş haritayı ya.
Teo hocam, ben bu oyunu ilk ne zaman uninstall ettim biliyor musun?
Ne zaman? <laughs> Bana
Affedersiniz, çok çok özür dileyerek puştun biri benim ha- havalandırma kanalından topuma sıka sıka öldürdü. Ben o zaman sildim oyunu.
<chuckles>
<laughs>
Yani öyle insan öldürülür mü lan? Var mı böyle bir şey? Şerefsiz. Drone'un geçeceği yerden niye kurşun geçiriyorsun sen?
Ya mikrofonum kapalıymış. Mira banlasaydık keşke.
Vallahi ben ben Mira'ya verdim. Ben Mira'ya verdim. Vallahi bilemem.
Ben ben bön bön baktım.
Ben de Mira'ya verdim.
Ben, ben sattım.
<laughs> Evet.
Aa, onlar banladı.
Ben Tuna abiyi dinliyordum. Aa, onlar da mı?
Onlar banladı ha.
<chuckles>
Mira'yı banladılar.
Hı hı.
<laughs>
<unintelligible>
Neyse güzel.
Hımm.
Clash'i neden banladınız? Ben Clash'i öldürmeyi bilmiyorum.
Onu bence kimse bilmiyor zaten ya. Anca el bombası. Hep de atak başlıyor Z. Şimdi o Ace. Şu Ace'i ben bir daha alayım ya. Hidrolik basınç misketleri.
Ee,
Ya sen onu boş ver. Sen ne al biliyor musun?
Ha.
Sen bak al bak.
Bak.
Ha.
Bak, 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 bak nerede ya?
Mavi ortada.
Yetişemedim. Bak bilmiyorum ki, hiç seçmedim hayatımda.
O Frost'un diğeri. Yani öbür Kanadalı.
Ha.
Ha. Kanadalıysa efendi adamdır. Kullanırız, tamam.
O full atak oynuyor zaten galiba.
onu sen bir şey diyeceğim.
Dalıyor yani.
Sende eli, elit skinlerin hepsi var mı Tuna?
Yok. üç dört tane var.
Ha. Ba- bakın bir elit skin'i var da bayağı güzel.
Ay çok güzel.
Hmm.
E bakayım, kullanayım.
En iyisi olabilir.
Seversem hemen alayım. Tamam.
Allah bir bak bence.
Ama onun animasyonu biraz şeydi. Senkronizesi bozuktu sanki son şey.
Ya ben hiç birinci olmuyorum zaten. O animasyonu görmeyeceğim de.
<laughs> Ay götüm.
Şey peki.
Götüm bu da beğenmedi. Ama animasyonu.
Kaç para oluyor bir elit skin mesela?
Tam bilmiyorum ben.
kırk beş elli lira galiba.
Ha.
O civarda. kırktan az da olabilir, emin değilim.
Tamam.
E, dokları var. Bedroom'da.
Kim?
Falan alacak.
Ama şey, şey e, para yatırma şeyi oldu, nasıl anlatacağım bunu? altı yüz yatırabiliyorsun, bin iki yüz yatırabiliyorsun ya.
Ee, bak şeyde Master Bedroom'da bak var. Ay bak diyorum ya, şey var, dok var, dok.
Ula,
yüz otuzda.
ulan önümde su akıyor. Üstünde de Bozzya yazıyor. Aa dedim, andaç görünmez olmuş.
Ee, burada biri var.
Tamam.
Mehmetçi.
Haberiniz olsun.
Nerede bu kız? Ah imdat! Kim kime sıkıyor? Ne oluyor lan? Kötü kötü şeyler oldu.
Onu ben bulayım be ayak izinde.
Oğlum bu, bunların site'ı Aviate, Aviation değil mi?
Evet evet öyle.
Ha.
Burada ya, tam köşede bir yerde. İdi. Kapıda şu anda galiba.
Ayak izinden buluyorum onu ölmezsem. Aynen buldum.
Helal.
Bravo. Bir kişi daha.
Aa deli hemen içeri giriyor ha.
Aynen yakında sanki biri daha var ya.
E, drone'luyorum, drone'luyorum.
Kameradan gördü.
Hayır, ben vurdum kapıda. A, beş canı var.
Bir tane flank
Hayatım.
Ha söyle, yönlendir.
flank drone bıraktım.
O.
Heh, git oradan.
Aradım.
Git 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 git. Lan git. Scope açmadan git.
Oo,
Heh, git.
Gittim.
Dur orada.
kapkan.
Solda.
Tamam. A, tamam an, andaç temizledi.
Kapkan tuzaklarına dikkat edin.
Oğlum gitsene.
Aldım. Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Bak tam solda.
Ağzıma sıçıyorlar ama. Bak çocuk düştü. Bir dakika abi.
Koridorda.
Kalk.
Nasıl oldu o? Neye patladı?
doksan, doksan. Teo doksan.
Anladım.
Hayatım.
Ha söyleyeceğim.
Oturarak git.
doksan mi öldü?
Öldü öldü.
Sıçar pozisyonda.
Aha.
E, B'nin içinde var.
Drone at. Hayatım drone at. Drone drone.
Ace kim? Ace kim? Panda bana gelebilir misin?
Ben.
Gel bana.
Tabii nerede?
Koş koş.
Düz koşayım mı?
Koş bakalım.
Sağda.
Haydi bismillah. Allah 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 Allah.
Şu duvarı açsana.
Geldim.
Şu duvarı açsana.
Baya ha bunu mu? Tabii ki buyurun.
Ee, koltuğun arkasında şey var.
Koltuğun arkasında.
Alibi.
Aynen.
Bir daha açayım mı? Alttan da açayım.
Aynen aç aç. Bence aç. Koşarak geçersiniz.
Aa hocam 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 kaç, patlayacak ora.
Aa gel.
Koridorda pandanın sağında.
Evet.
Aha. Kapkan tuzakları var.
Aa.
Ona dikkat edin abi. Biraz tabii geç oldu.
İçeri içeri. İçeri bak hayatım.
Teo da, Teo da adam. O Teo da.
Nereye bakıyor?
<chuckles>
İçeri nereye?
Abi duyamıyorum ki.
İşte bu açtığın yerden baksana.
İleride sağda Tuna abi. Aynen orası. Değilmiş.
<laughs>
Aslında orasıydı da orada durmamış yani.
Evet.
Hayatım bir şey söyleyeceğim.
Ha söyle.
Niye beni dinlemiyorsun?
Ama çok bağırıyorsun, ben stres yapıyorum çok bağırınca.
Ama duymuyorsun ki. Sana diyorum ki içeri diyorum açtığın yerden.
Ama oraya Teo girdi, bana sıkan adam sağdaydı. Ben de orayı kollamak istedim Teo şey yaparken.
Hayatım orada kapı var ya, hani kapıdan içeri girebiliyor adam tekrar.
Bilmiyorum ki ben orada kapı olduğunu. Ha, hiçbir fikrim yok harita konusunda.
Peki. O zaman ben ne yapayım biliyor musun?
Ben şimdi bak oynayacağım.
Ben, tamam ben de o zaman line alayım hadi.
Hemen buna dürbün takayım.
Kale alayım mı? Kale alayım ya. Hadi. Seni mi kıracağım?
Aa tutamaç yok bunda.
Aa. Abi <laughs> seçemedim. Bak seçemedim. Oyun blitz verdi bana. Ya sen tamam. Senin niyetin belli.
<laughs>
Al. Al.
Tamam şimdi bakla şey yapacağım.
Hmm. Şeyden e, study'den girelim. Temizleye temizleye gidelim istiyorsanız.
Tamam. Drone doksan'a bırakıyorum ben. Yani doksan'ı gören bir yere.
Tamam.
Master bedroom'dalar.
Master bedroom, master bedroom.
Az önce girdiğimiz yere hayat.
Gözüm görmez tamam. Hiç kimseyi master bedroom, master bedroom.
Sen ne aldın? Bak aldın değil mi?
Bak aldım.
Nereden giriyorsun? Ben de aynı yerden giriyorum, tamam.
Kapkan var yine.
Ulan ben niye burada doğdum ya?
En kolayı P doksan. Bilmiyorum ya. Ben P doksan'ı kullanamıyorum ya.
En tepeye mi çıkıyoruz?
Aha. Burada zaten site burası.
Bu bakın şeyi ne peki? Asıl özelliği?
Abi silahın altında pompalı var.
Ee,
Ah!
aynen.
Ay ben unuttum. Kayıt var.
Ha shotgun'a dönüyor silah.
Aha.
Anladım. Peki ikinci silah var mı? Aa o da var. İyi.
Teo sen bas istersen ben bakayım drone'a.
Basacağım da işte gelmem biraz sürdü.
Ee, merdiven temiz.
Kapıda.
Dalayım mı? Bakayım ben de buradan.
Tamam geliyorum peşinden ya.
Yok.
Drone'u saldım. Kapkan tuzaklarına dikkat edin abi.
Geldim ben de.
Abi ben şurayı bir gezeceğim öncelikle.
Lol mü? Şu kapıdan bakıp duruyor ya.
Ben de bu tarafa bakıyorum. Garanti olsun diye.
Ah, solunda solunda. Andaç abi solunda.
Gördüm gördüm. Öbür tarafa kaçtı.
Mozzie öldü.
Bir kişi daha tun şey Teo bir arkada Teo doksan. doksan.
Ee, hayatım öleceksin dur.
Kimse yok lan doksanda.
Şurayı, şurayı bir açtım.
Frost var. Bak.
Maksat ortamı germek.
Canı çok az.
Bak şunu vur oradan. Biri geldi burada.
Çok güzel. E, Frost tuzakları var. Ayı kapanı var. Camların altına dikkat edin.
Nerede şey?
Ben niye kale aldım ya?
İçeride bir yerlerde birileri var ama anlamıyorum nere olduğunu. Ben tedirgin oldum.
Ben site'dayım ama bir şey yapamıyorum.
Bekle gelsin göstersin kendini.
Koşarak gidebilir miyim içeri?
Arkandayım. Bekle.
Tuna abi solundaki kapıda. Buradan girince solundaki kapıda.
Giriyorum abi.
Bir.
Burada mı? Bu baktığım yerde.
Aynen. Sağından gelebilir. Sağından da gelebilir de.
Vurdu beni. Balkonun diğer tarafındaki.
Tuzağa dikkat et. A, A bombasında biri. Diğeri de B'de.
Ee, birisi astronomide galiba.
Biri A, biri B. B'deki ölecek. Öldü. A'da. Bir, iki kişiler, iki kişiler.
Hadi be.
A.
Aa, beni kim öldürdü? Ya panda ya, senin kapkanın yüzünden öldüm ya.
Benim kapkan mı? Ben baktım.
Evet.
Nasıl?
Sen kapkanı öldün.
Aha.
Tam vuracaktım adamı, kapkanı patlattın.
Evet.
Burada. Hala pin içeri giriyor. Gridlock ya da yanın. Evet evet.
Atladı, görmedi seni.
Bir dahakine ayağını alacağım.
Hadi be.
Var.
Son saniyede.
Güncelleme gelmedi. Hmm. Aga be.
Adam C dört atacak sandım, bombası varmış ya. Yoksa kaçmazdım aşağı.
Ama yine de öldürdü bence, biliyor musun? Dört can kaldı.
Yok yok. Ay, yok yok. Bo- ama bombayı yedikten sonra dört can kaldı. Yani adamı öldürürdüm ben orada, anladın mı?
Ha, anladım.
Ben salak gibi öldüm ya.
Valla ben de salak gibi öldüm.
Adama tam vuracaktım, kapkan patlayınca dürbünüm aşağı yukarı sağ sol bir yerlere savruluverdi.
Neymiş?
O Blitz oğlum çok <laughs> beleşkil. <laughs>
Blitz'e karşı oynamayı bilmiyorlar ya bu arada.
Evet, bilmiyorlar aynı.
Yani eline sıkmaları lazım normalde de. Kalkana <laughs> sıkıyorlar.
Hayır, ba- bacağı sıksa da olur ayaklara.
Evet, onu da yapmıyorlar.
Şimdi ben Nok diye birini aldım.
Hı.
Ne yapıyor bu abimiz?
O kameralara görünmez oluyor abi.
O ama ablamız, onu da söyleyeyim.
Ablamız.
Ha, ablamız mı?
Evet. Evet.
Evet.
Ha, inancı gereği mi örtünmüş? Okey, tamam.
Evet.
Yaratık gibi takılıyor biraz öyle. Yani e, <laughs> yanlış anladım.
Ne biçim konuşuyorsun ya sen?
Yanlış anlaşılacak.
Yani
Hayır ama şey.
Oo. <laughs> Peki.
<laughs> Hayır, nickname'i Predator o yüzden ya.
Kamera beni görmüyor. Tamam. Ben bam güm.
Bir de
Tamam.
bu şey biraz.
o, o özelliğini açtığın zaman, ama hep değil. Özelliğini açarsan kamera seni görmüyor. Onu söyleyeyim.
O, aa.
Bir de sessiz yürüyor.
Bir de evet, özelliği açarsan daha az ses çıkartıyor.
Evet, koş.
Mozi var.
Ama koşarsan e, yine çok ses veriyor. Koşmaman lazım.
Tamam. F M G dokuz diye bir silah var. Tamam.
Site nere ki?
Ee, şey kütüphane.
Ay, ben bulayım hemen.
Şeyin altı ya, Aviator'ın altı.
Ha. Okay.
Ben şimdi bulacağım. İnşallah. Bulamıyorum. Mozi var.
Şuradan mı girsek? Ben oraya açayım mı?
Gerek yok ya. Karşı. Karşıda hemen şurada.
Yine kapkan var. Bombanın birini buldum.
Öldü mü?
Yok ölmedi, kaçtı.
Sonuncu Mozzie. Dur onu da kaptırdım. Harika.
Buradan geliyor. Burada.
Yine arkandayım.
Aa beni beni vurdu. Ay, ay aklım çıktı. Yana burada öldüğüm yerde.
Şurayı açıyorum.
Açma. Dur oğlum, arkamızda adamlar var.
Lan tamam dur.
<laughs> Geldim yardıma. Herkes ölüyor.
Hallettim.
Birini buluyorum.
Bir tane birini arkaladım ben.
Hop. Tamam öldüm. Bir kişi daha bulabiliyor muyum?
Tamam.
Bulamıyorum. Kapkan tuzaklarına dikkat edin abi.
Solunda. Hayatım kamera var galiba bir yerde. Bak tepende.
Ay.
Karşıda. Ka
Four last stop standing.
Markımda sonuncusu.
B, B'de galiba.
Mar markımda, markımda alo.
Sanırım B'de. Öyle mi?
Oradan geçersen ölürsün. otuz canın gider.
Ay sıçayım ya. Ya otuz canım giderse ölmem ki aşkım.
Friendly mission successful.
Tam gidecektim, durdum sen öyle deyince. Vurdu herif beni.
Aşkım. Scope'un açık yürüyorsun zaten. Adam önünde. Yani içeri girmeden de vurabilirsin.
Ya ilk başta vuram... Ya bilerek sıkmadım yaklaşayım diye. Emin olamadım çünkü.
Heh, Allah aşkına.
Ama sen hiç yapıcı değilsin ha. Böyle olmaz.
<laughs>
Ha, anlat bakayım.
Allah çok eğleniyorum ya.
<laughs> Hmm.
Ben izninizle satıyorum biraz. Böyle bir kavera mavera bir şeyler.
Ben de hadi doktor alayım.
Okey.
İyi.
Sen kayıt al, kayıt kayıt. O çok güzel.
Pompalıyla açarım ben şeyleri.
Protect the bombs.
Secure the bombs.
Rotasyon.
Anday sen ne aldın? Ha, Legion. Okey.
Aha.
Önceki oyundan az önce arasındaki fark belli oluyor.
Located a bomb. Plan your defenses.
Tabii oğlum.
Bu arada Twitch var. Yanlış duymadıysam.
Ten seconds to insertion. Five seconds and counting.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Oo, reinforce atlamış.
Ben de gelem atam yanına.
Vallahi harika olur.
The walls have been reinforced.
Ee,
Patlattı, bir yeri rushlıyor olabilir.
kırmızıdan kı- aynen aynen aynen.
Alttan geliyorlar galiba. Ee, astronomi dronlandı.
doksanda galiba. Bakayım. Aa evet geliyor lan.
Aa! Açam.
Blitz öldü. Ash de öldü. E, Diffuser bizde.
Ya ben aa, ben yine şey gibiyim ha.
Öldüm. Dışarıda bir tanesi.
Geliyor doksanda neyse geliyor. Dur.
Ben ben nereye bakayım?
Dur.
Buraya bakmaya da. Gerçi oraya sen bak.
E, şurada ben bakıyorum arkana.
Kolsuzluğum tuttu.
Tamam. Bir can basam kendime.
Ne yapayım ne bileyim ya. Bir an adamı görünce heyecanlandım.
Hala doksan.
Oradan geliyor panda. Arkan.
Hop, e, ben, benim kapıda bir tane.
Gösterme. Gir.
Oha vurdu. Ay, diğeri de orada.
Solda.
Op four, last stop standing.
Neredeki hayatta benim bu arkadaki bu mu?
E, oradan gelebilir. Ha, o kapıdan gelebilir.
Şunu bir düşmanın mı bizim mi bu önündeki şey?
Düşmanım düşmanım. Burada ikiniz de aynı yerdesiniz şu an. A gelirse
Sen diğer tarafa baksana.
Tamam.
Ha, oraya gir kap. Q, ha, oradan bak.
galiba A kapısında ya, yanlış duymadıysam. Ya doksanda.
Q'ya Q'ya bas hayatım.
doksan olabilir.
Ha, otur şimdi oraya. Ha, biraz sağa doğru git. Tam kapıdan kabak gibi görüneceğim.
Şöyle mi bakayım?
He.
Bir şey diyeceğim, ben solağım ya. Ben böyle daha rahat ediyorum. Sıkıntı olmasın. Bu
Ama şu an kabak gibi görünüyorsun kapıya.
ben onu vururum. Sen merak etme.
yirmi beş saniye. A kapısında ya.
Geliyor.
Yanlış duymuyorum.
Sana.
Gösterme panda. Şey, Teo alacak galiba.
Yok bekliyorum abi.
Saklanıyor. Tamam, saklanıyor.
Orada, orada hala.
Pushlaması lazım ya. Helal be.
Helal.
Ben vururum ya.
Eliminated.
Ben her türlü vururum onu.
Mission successful.
I got this shit. Portakal.
Oo headshot.
Harbiden portakal yemiş.
Tabii abi.
<chuckles> Abi, ne?
Aa, M M C gene düştü.
Ya ben niye düşüyorum ya?
Çabuk koş.
<clears throat>
Allah Allah. Biri bana dido satıyor.
Didoş. Oynuyoruz ya arkadaşlar işte. Fena değil. üç etti. Şimdi iki daha vuruyorum. beş. M P beşte flash hider kullanmalıyım. Ha. Olur. Yani olabilir.
Ben hala niye...
Muzzle brake de iyi.
Ben bilmiyorum ama hangisi uygunsa onu kullanalım tabii.
Büyük ihtimalle muzzle brake takılı gelmiştir ya. Default o.
Hmm. Ready. Set. Drone avcılarıyız biz.
Drone var bir yerde.
Drone, drone, drone.
Hmm.
Be advised, a bomb location has been compromised. Op four has located a bomb. Be ready for assault. Ten seconds left.
Bomba lokasyonu ortaya çıktı. He.
Five seconds.
Drone, drone, drone.
Bomb located by Op four.
Ben nerede duracağım? Ne yapacağım ben? İmdat ulan. Hiçbir fikrim yok şu anda. Dingil dingil koşturuyorum ortalıkta.
Abi I Q Panda arkandaki pencerenin orada I Q. Pencere var ya hemen arkanda bir tane. Orada Ol ha tamam, sen sıkmadın ona.
Çok korkuyorum. Hiçbir fikrim yok şu anda ne yaptığıma dair.
Hmm, eğer I Q oradaysa ben onu öldürebilir miyim ya?
Aa, geldi. Sağın geldi hayatım. Girdi. Giriyor.
Aa!
Pencerede.
Pencere ne tarafta? Burada mı?
Sağda, en sağda. Sağ sağ işte. Oğlum sağ.
Tam ileri sağ. İleri sağ mı?
Hayır tam sağ.
Ha, aa burada merdiven. <laughs> Orada bir pencere.
Merdiven mi?
Pencere ne geziyor orada ya?
Yine kalkanlı var.
Ben şimdi sana... Ee, kamerada kimse görünmüyor.
Ölsene ulan eşşoğlu eşek.
Şuraya gridlock şey attı. Merdivende galiba.
Blitz'in canı çok az ya.
Hayatım yatma yatma.
Aldım birini.
Helal. Pırt pırt pırt
Banyoda var.
O dolap kurşun geçiriyor bu arada.
pırt sık. Ha öyle mi?
Evet.
Hop Kobe.
Gördü seni, kalk
Ee, bedroom'da var.
Drone, drone attı.
Bedroom'da.
Karşıda varmış hayatım. Arkan yani.
Burada.
One op four remaining.
Harika,
Ha.
Op four eliminated.
harika, harika.
Mission successful.
Yaralama yardımı, öldürme yardımı Allah ne verdiyse.
Nazar duası var ya. Dur dur.
Şimdi üç kill alıyorum bu roundda da ve şey M V P oluyorum.
Caveira kullanınca şey oluyor. Ee, konuşturuyor. İnterrogasyon yani sorgulama yapıyor.
Yapıştır.
Ve e, sorgulamayı tamamladığı zaman haritadaki bütün diğer düşmanların yerini gösteriyor Caveira.
Şu FETÖ'cüyü mü alsam? Bunu hiç kullanmadım ya.
Lan dur ben...
FETÖ'cü mü?
Ha, Warden.
<laughs>
Sen bence ne al biliyor musun?
Neyse şimdi riske girmeyeyim. Hı.
Ee, mute al.
Süre bitti.
Ha tamam o zaman.
Bir dakika ya. Oğlum o emot nereden çıktı Tofik?
Ne aldı? Gene dokuz almış.
Ama işe yarıyor. üç dört üç bak üç kill dört asist.
O emot nereden çıktı?
Secure the bomb.
Bence başarılı.
Aynen Maestro da Tunalık'ta.
Lan gel buraya drone.
Advised, Op four has found a bomb.
Hay sıçayım ben o drone'a ya. Ya Allah belanı versin. Piç. Hoplaya zıplaya kaçtı elimden ya.
Be advised, a bomb location has been compromised. Ten seconds remaining.
E, engelleyemedim drone'u.
Five seconds left.
Ay.
Ay mute'u kırdım ya. Reinforce'layınca. Reinforce üzerine geldi.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Şerefsiz drone ya.
Bir tane camı kırıyor.
La o attığın yer nereydi? Kapı.
Şu işaretli camda var bir tane.
Ben oraya
Bakıyorum ben oraya.
Galiba üst kata girdi.
Ee, burada bedroom'a giriyorlar.
Üst katta koşturuyor biri.
Tamam ben üste çıkıyorum.
Hatch'ten girmeyi deneyecek. Ayo.
Oo buraları bir...
O ufak odayı açtılar ya. Teo.
Anladım.
Adını bilmiyorum ki odanın. Arkalamaya çalışacağım ben orayı.
Ne çatışmalar. Aman Allah'ım ne çatışmalar.
Aa. Dumanda.
Duman nere?
Ne ya? Of be.
Öldü o. O öldü. Ben de ölmemek için can basıyorum kendime.
Var karşında var hala. En az bir tane.
Biliyorum. Ben de hallediyorum. I got this shit. Hadi canım ben de vurdum ama.
Yo, duvarı açtılar. O ufak duvar var ya, orayı açtılar.
Ama oraya artık girdiler.
Karşın. Aha.
Aa ulan bir kişi daha varmış, pardon bilmiyordum ben onu.
Yok lan vuramamışım. Vurmuşum da vuramamışım.
Ay!
Diğeri oradaydı.
Ay masum kayıyor benim ya.
<laughs> Diğeri orada yine aynı yerde. Yer değişmediyse.
O neydi?
İkisi de orada şimdi. İkisi de orada. Camdan atladı.
Arkandan kaçabilirsin çok sıkışırsa.
Aa arkam. Güzel. Arkamın olması.
Helal be.
Oo!
Helal.
Yürü be.
Bravo. Bravo.
Körüm. Görmüyorum.
Bravo.
Ya ben göremedim ha.
Well done.
Bayağı iyi gördüm.
Gene beş vuramadık ya. Ama beş vurmuş kadar oldum yani. Baksana istatistiğe. dört dört dört.
Dört, dört dörtlük hakikaten. Caveira'nın yeteneği güzel ya. Kullanabilsem bir de.
Ben gene düştüğüm için bana invite atmak zorunda kalacaksınız.
Kimde o da? Bende değil.
Tamam. Ba- e, çıkıyorum. Timi de getir diyorum.
Heh, o zaman sen de Tuna abi.
Ama ben M M C'yi çağıramıyorum.
Acaba çağırabiliyorsun da.
İtliğine mi yapıyorum?
<laughs>
Evet. O da var.
Ee, siz bir deneyin eklediyseniz.
Ya ben ekledim de kabul etmesi lazım Merve, Merve ablanın.
Gelmeli ki ben de.